Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'den Net Bilgisayar'dan Nejdat Delioğlu ben. Bugünden itibaren arkadaşlar böyle ufak tefek çekimler de yapmayı düşünüyorum. Hayatımızı kolaylaştıracak, bize yardımcı olacak, gün içerisinde hayatımızda lazım olacak bilgileri de sunmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi bilgisayarlar çıktıktan sonra, elektronik cihazlar fazlalaştıktan sonra priz sayılarımız da artmaya başladı. Bunlar böyle çok 5'li, 4'lü, 10'luya kadar mevcut piyasada. Buna rağmen zaman zaman yetmedikleri de oluyor. Bir de üstüne üstlük bu tarz cihazlar çıktı şimdi. Routerlar falan var. Hayatımıza yeni girdi bunlar. Yeni yeni girmeye başladı. Prizimize bunu taktığımız zaman şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. 3 adet prizimizi meşgul ediyor. 1 adet kendisi kullanıyor, 2 adetini de kapatıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir cihazdan 3 tane prizimiz meşgul oluyor. Bunun kolay yöntemleri var arkadaşlar. Onu çözdük şimdi. Piyasada satılan şu tarz aparatlar var böyle. Şöyle tek tek göstereyim, kafanız karışmasın. Elektronikçilerde, elektrikçilerde bulacağınız priz uzatıcı diye geçiyor bunlar. Topraklı prizlere kısa uçlu prizleri uzatmak için kullanılıyor. Elektrikçilerden temin edebilirsiniz. 50 kuruşa tanesi satılıyor piyasada. Şimdi bunu prizimizin içerisine taktığımız zaman arkadaşlar bunun ikisini takmamız yeterli olacaktır. Üçünü de kullanabilirsiniz tabi. Gördüğünüz gibi router'ımızı taktık. Şöyle prizimizin iki tarafına da rahat bir şekilde buraya da buraya da artık istediğimiz cihazı takmamız mümkün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 adet prizimizi tekrardan basit bir aparatla geriye kazanmış oluyoruz. Diyelim ki bazı cihazlar arkadaşlar hacim olarak daha büyük olabiliyor. Özellikle modem adaptörleri var, böyle baya, baya irici oluyor onlar. Bazı şarj cihazlarında da oluyor. Baya büyük çapta oluyorlar. Onun için de arkadaşlar bu iki sayıyı 2 adet aparatı 3'e çıkardığımız zaman onu da çözmüş oluyoruz. Yani hacim büyüdüğü zaman burada bizim taktığımız cihazı biraz daha yukarıya kaldırmamız, yani bir asansör gibi düşünebilirsiniz. Yukarıya kaldırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar olayı çözmüş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi basit, herhangi bir zararı yok. Yani prizimize veya kullandığımız cihaza herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi basit bir şekilde prizimizi kurtarmış olduk. Bundan böyle dediğim gibi bu tarz çekimlerde yapmayı düşünüyorum. Elimden geldiği kadar bilgim dahilinde sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Bu arada kanalımızda abonelik sayıları yükseliyor. Bugün itibariyle baktığımda 3555 aboneliğimize çıkmışız. İzlenme sayımız 1 milyon 250 bin lira, binleri buldu. Sizin sayenizde, desteklerinizle böyle çekimler yapmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. İzmir'den, net bilgisayardan değil, evden herkese Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki çekimlerde buluşmak üzere.